Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle takma tırnak takacağız. Biliyorsunuz ki bayağı uzun süredir sadece bu takma tırnakları kullanıyorum. Daha önce aslında bu markanın takma tırnaklarıyla bir videom var. Popbeauty markasının takma tırnaklarını deneyeceğiz. Ama o videoda ben de ilk defa denemiştim ve bu tırnakların ömrünü nasıl uzatabilirim, nasıl kullanabilirim bilmiyordum. Takmayı çıkarmayı bile açıkçası bilmiyordum. İlk defa sizinle birlikte denemiştim. Ve muhtemelen takarken çok da böyle püf noktalarını bilmeden e, taktığım için çok da böyle e, bilgilendirici bir video olmamıştı. Şimdi uzun süredir kullandığım için ve sizlerden de sorular geldiği için hem sorularınıza cevap vereyim istedim, hem de takarken ve çıkartırken daha böyle detaylı bir video çekeyim istedim. Tırnaklara geçmeden önce videoda hem çıkartma kısmını hem de takma kısmını zaten birlikte yapacağız ama sizin sorularınıza cevap vermek istiyorum. Ben tırnaklarım kırıldığı için ya da işte çok sık oje yenilediğim için, sıkıldığım için o durumdan sürekli bu tırnakları kullanıyorum ve şu anda ilaç kullandığım için de tırnaklarım biraz güçsüz. Gerçekten çabuk kırılıyor. Bu tırnaklar da gerçekten kurtarıcım oldu ve desenleri çok güzel, kalıcılığı da bence çok çok iyi. O yüzden çok severek kullanıyorum ve kesinlikle böyle gönülden tavsiyem. Asla işbirliği değil, ilk videoda değildi. Yani hepsini zaten kendim alıyorum. Her zaman da söylüyorum size. Çok beğendiğim için ben bu markayı kullanıyorum ama herhangi bir takma tırnak aldığınızda da sıvı yapıştırıcı olmadığı sürece takma stili zaten aynıdır. Başka markaları da tabii ki siz tercih edebilirsiniz ama ben Pop Beauty'den çok memnunum. Bu da sanırım altıncı yedinci siparişim olabilir. Tırnaklar için konuşuyorum. Diğer ürünlerimden de zaten memnun kaldığımı söylemiştim size. Şimdi tırnaklara hiç geçmeden, hiç bu kutuyu açmadan mı acaba sorularınıza cevap versem ya da takacağımız tırnakları görelim bu sefer. Şöyle kutuyu size göstereyim. E, paketlemesi zaten her zaman çok güzel bir şekilde geliyor Pop Beauty'nin. Ben e, sizinle birlikte takmak için temiz tırnaklar alayım istedim. Aslında bende çok fazla desenli tırnaklarından da var biliyorsunuz. Ama bu sefer bu e, kırmızı bordo renk geçişli seti tercih ettim. Onlar da sağ olsunlar hediye olarak bana şu mavi yılbaşı temalı tırnakları da göndermişler. Bunu da yılbaşına yakın birlikte takarız diye düşünüyorum. Bunlar da çok güzel. Şu desenlerine bakar mısınız? Çok çok tatlılar. Bu setin içerisinde yapıştırıcısı da var, e, alkollü mendil de var, törpüsü de var, tırnak iticisi de var. Gerekli olan her şey içerisinde ve şu an sanırım bu setin fiyatı yüz otuz beş lira. Şimdi bana en çok hem YouTube'dan hem de D M'lerden gelen sorular şunlar. Birincisi, kalıcılığı ne kadar? Doğru bir şekilde takarsanız, ki doğru bir şekilde takmak da hani ben doğru şekilde taktığımı düşünerek size bu videoyu çekiyorum. Çünkü çok uzun süreli kullanabiliyorum ben bu tırnakları. Hatta eğer gerçekten çok iyi takmışsam, hiç hava almamışlarsa şu alt kısımdan, et, e, Tırnak dibinden. Gerçekten on güne kadar gidiyor. O yüzden nasıl taktığınız bence çok önemli. Zaten onu şimdi göstereceğim. E, kalıcılığı için de düzgün bir şekilde takarsanız bir haftayla böyle yani on gün arasında kalıcılıkları olduğunu söyleyebilirim. İkincisi, tırnaklara zarar veriyor mu? Kesinlikle tırnaklarınıza zarar vermiyor. Ama birazdan benim tırnaklarımı e, göreceksiniz ve belki diyeceksiniz ki biraz hani Simge tırnakların iyi görünmüyor. O da dediğim gibi ilaçtan dolayı şu an tırnaklarım çok kuvvetli değil. Zaten o yüzden bu takma tırnakları e, hiç böyle ara vermeden takmaya çalışıyorum. Bakımlarını yapıyorum çıkardıkça. E, Ama şu an tırnaklarımın görüntüsü e, hoşuma gitmediği için, uzattığımda da kırıldığı için bu tırnakları kullanıyorum. Normalde tırnaklarınıza zarar vermiyor. Çünkü birazdan göreceksiniz, yapıştırıcısı çift taraflı bant gibi bir şey. Sıvı yapıştırıcılar gibi böyle tırnağınızın tırnağınıza zarar vermiyor. Öyle söyleyeyim. Zaten kullanınca göreceksiniz. Üçüncü çok gelen soru, duşta vesaire hani çıkıyor mu? Duşta hiç çıktığını görmedim ki biliyorsunuz her gün saçını yıkayan birisiyim. Asla öyle bir durum yok. Fakat yine soranlardan hani ev işi yaparken zorlanır mıyım, çıkar mı? Ben onun için şunu söyleyeceğim. E, boyut olarak derseniz, yani bunu boyut olarak soruyorsanız bu tırnakları törpüleyebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Desenli tırnaklarda bu zor olabilir çünkü desenini kaybedebilirsiniz. Ama badem tırnakların e, uzunluğu çok değil. Bence bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Küt olanların da birazcık uzun. Desenleri eğer el veriyorsa törpüleyip istediğiniz boyuta getirebilirsiniz. Ama çıkar mı diye bunu soruyorsanız şöyle, çok sıcak suyun altında ve böyle yağlarla, kremlerle, hani nasıl diyeyim, o yumuşak şey bir suysa, yağlı bir suysa altlardan girip o yapıştırıcıyı eritme ihtimali tabii ki var. O yüzden ev işi yaparken eldiven kullanırsanız bence yine hiçbir şey olmaz. Çünkü ben de hakikaten doğru düzgün taktığımda olmuyor. Ben kalıcılıklarını çok iyi buluyorum ama dediğim gibi düzgün takarsanız. Başka düşünüyorum ne e, soru. Ha, en önemlisi ve en çok sorulan, bu tırnaklar tek kullanımlık mı? Hayır, değil. Tırnaklara zarar vermediğiniz sürece istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Sadece içerisindeki, yani hem kendi tırnağınızın üzerinde yapıştırıcı kaldıysa hem de bu tırnakların içerisinde yapıştırıcı kaldıysa, yapıştırıcının kalıntısı kaldıysa onları törpü yardımıyla ya da tırnak itici yardımıyla çıkardığınızda ve tırnaklara zarar vermediğinizde istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Sanırım sorular e, bu kadardı ya da aklıma gelmeyen, şu an aklıma gelmeyen bir şey varsa tırnakları takarken yine e, size anlatıyor olacağım. Şimdi hemen tırnakları takalım. Bu tırnakların içerisinden kendi tırnaklarıma uygun olanları bulacağım ve tık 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 hemen takacağım. on beş dakikada tertemiz, çok güzel tırnaklarınız oluyor. Ve gerçekten o kadar çok soracaklar ki size tırnaklarınızı. Ona da hazır olun. Protez tırnak zannediliyor, kendi tırnağınız ama kalıcı oje zannediliyor. Çok çok iyi duruyor. Yani böyle bakıp da hani takma tırnak demiyor hiç kimse. Protez tırnakmış gibi duruyor. Yapılmış bir tırnakmış gibi duruyor. Şimdi zaten göreceksiniz. Hemen takmaya geçelim. Evet, şimdi umuyorum ki size iyi bir şekilde gösterebiliyorumdur. Tırnakları da size şöyle yakından göstermek istiyorum. Bu benim aldığım, bu da hediye gelen Bunu da göstereyim. Ben bunlara da bayıldım. Yılbaşı zamanı kesinlikle takacağım. Belki videoda yine birlikte takarız. Çok güzel görünüyorlar. Buraya diğer desenli tırnaklarla olan fotoğraflarımı da koyacağım. Instagram'da hep paylaşıyorum ama belki Instagram'dan takip etmiyorsanız burada da görmek isterseniz tırnaklarda duruşunu, onları da kesinlikle koyacağım. Ben bugün bu seti e, takacağım. Şöyle size göstereyim. Paketlemesi de çok güzel. Bakar mısınız? O kadar güzel ki ve çok canlı renkleri çok çok güzel duruyor. İçerisinden şöyle alkollü mendil çıkıyor. Evet arkadaşlar, benim setimde bir yanlışlık olmuş. Normalde setin içerisinde tırnaklarınız çıkıyor. Alkollü mendil çıkıyor. Şöyle yapıştırıcılar tabii ki çıkıyor. Mini bir törpü oluyor. Tırnakların ucunu törpülemek isterseniz diye ve tırnak eti itici çıkıyor. Ay, bu arada umarım kameradan çıkmamışımdır. Şöyle tekrar göstereyim size. Şöyle bir yapıştırıcı, çift taraflı, şöyle törpü ve tırnak eti itici de oluyor. Yalnız dediğim gibi bu sefer benim setimde bir yanlışlık olmuş ama olsun, problem değil. Eğer sizin setinizde böyle bir şey olursa mutlaka yazın, kesinlikle ilgilenirler. Bu set tam olarak e, yani tam bir şekilde geldi. Ben o yüzden size buradakini e, göstermek istedim. Yani normalde setiniz komple bu şekilde geliyor. Ben şimdi bu tırnaklardan kendime uygun olanları seçeceğim. Siz de kendi tırnaklarınıza uygun olanları seçip hemen tak tak yapıştıracaksınız. İlk önce şöyle tırnaklarımı göstereyim. Normalde dediğim gibi kesinlikle tırnaklarınıza zarar vermiyor. Ama şu an benim tırnaklarımın durumu çok iyi değil. İlk olarak şu boydan bir başlayacağım. Bana genelde buralar olmuyor. Çok büyük geliyor. Ama şöyle size bir göstereyim. Hani olur diyorsanız mesela kendinize oradan anlayabilirsiniz. Aslında bu bana olurmuş ama yine de çok geniş duruyor. Ben bu arada kameradan çıkıyorum muhtemelen. Biraz dikkat edeyim. Şöyle duruyor. Ben şimdi ilk olarak bir şunu deneyeceğim. Sanırım bu bana olacak. Evet. Ay çok güzel. Bakar mısınız? Bu da olur. Bakalım şu olacak mı? Bu biraz küçük. Evet. Ben şimdi buradan başlayabilirim demek ki. Şöyle. Şimdi ilk olarak baş parmağım için bunu kullanacağım ama şimdi burada bir değişiklik yapabiliriz. Evet, bu tarafta böyle. Aslında iki baş parmak da aynı olsa çok güzel olurdu ama olabilecek mi bakalım. Ya da şöyle mi yapsak? Bu çok büyük olur. Evet, bu bana olmuyor mesela. Bu iki tırnak arasında çok büyük bir fark var mı? Bu bir tık daha büyük. Aslında bu da olur. Eğer iki tarafı kırmızı istiyorsam bunu da kullanabilirim. Bir tık büyük gibi ama oluyor aslında yani. Tam da büyük değil. Şöyle göstereyim. Ama sanki ikisi arasında bir fark var mı dersiniz. Aslında kullanılabilir. Şöyle bir ayıracağım ben. İlk tırnağım bu. Şimdi ikinci olarak bakalım. Bu biraz büyük gelecek. Daha küçüklere gidelim. Bu olur. Bu arada tırnaklarda da renk geçişi var. Kırmızı ve bordo. Tam böyle aynı renkler değil. Şöyle yapmıştık değil mi burayı?
Ve küçükleri, küçükler şöyle ayrı geliyor. E, paketten düştü zaten, gördünüz. Ya şöyle kırmızı seçebilirim ya da şunlardan seçebilirim. Sanki bunlar daha mı güzel acaba? Ben bir şöyle koyacağım. Sanırım bunu kullanacağım. Evet, şu an tüm tırnakları sanırım aynılarını seçtim. Evet, sadece bu baş parmaklarda bir e, şeyim var, kararsızlığım var ama hadi başlayalım. İlk olarak alkollü mendille tırnaklarımı sileceğim. Bu aşamayı kesinlikle atlamayın. Umarım şu iki tırnağın farklı olması beni rahatsız etmez. Rahatsız ederse muhtemelen e, eşitleyeceğim. Aynı yapmaya çalışacağım. Şimdilik sadece boyutları biraz farklı olduğu için acaba dedim gözüme takılır mı? Ama aslında bütünüyle baktığınızda hiç rahatsız etmiyor. Evet, yapıştırıcılar bu şekilde. Şimdi hemen açacağım. Bu yapıştırıcılarda e, püf nokta zaten göstereceğim ama göstermeden önce de söyleyeyim. Tırnak dibine doğru takmanız bence. Çünkü burada direkt böyle ortaya taktığınızda buradan hava alırsa ya da su buradan direkt girerse tabii ki o yapıştırıcıyı yumuşatıyor ya da hava aldığı için tırnak yukarıya doğru kalkıyor. Ama böyle tırnak dibinize doğru yapıştırıp iyice bastırırsanız kesinlikle çıkmadığını göreceksiniz. Yani çok daha uzun süre kullanacaksınız bu tırnakları. Şimdi kendi yine tırnaklarınızın boyuna uygun olanını, eline daha doğrusu uygun olanını seçiyorsunuz. Ben şunu aslında kullanabilirim. Aslında biraz büyük gibi ama daha iyi yapıştırıcılığı olsun diye şununla başlayacağım. Şöyle dibe daha yakın bir şekilde takıyorum. Ve iyice yapıştırıyorum. Şimdi hemen diğer tırnak için yapıştırıcı seçeceğim. Şu uygun olur diye düşünüyorum. Yapıştırıcıların biraz büyük olmasında hiç sorun yok. Çünkü tırnak altında o görünmüyor. Yanlardan da görünmeyecek, emin olabilirsiniz. Bir şekilde toplanıyor tırnağın altına. Ben şimdi kolaylık olması için her zaman bu aşamada yanıma bir tane cımbız alıyorum. Şu üstündeki yapıştır, yapıştırıcıların üzerindeki yapışkanı şöyle çıkartıyorum. Daha kolay oluyor. Şimdi tırnaklarımızı şöyle kenara almıştık. Son kararımız da şu ikisini kullanmaktı. Şunları tekrar ayırıyorum ve başlayalım takmaya. Şimdi şuradan başlayacağım. Üzerindeki etiketi çıkarıyorum. Bakın şöyle.
Tırnağı alıyorum. Tırnak dibine doğru. Bakın şu şekilde. Ve iyice burada boşluk bırakmayacak şekilde baskı uygulayarak bekletiyorum. Yani kendi tırnağınızmış gibi olacak. Ve biraz bekleyin. Bakın şimdi yandan da göreceksiniz. Tırnak dibine doğru, etinize doğru iyice baskı uygulayın. Şimdi bu çok güzel duruyor. Buna bayıldım hakikaten. Takma ipucumuz bu şekilde. Yani ortaya doğru değil, yapıştırıcıyı da dibe doğru, tırnağı da dibe doğru. Şimdi gelelim ikinci tırnağa. Yine aynı şekilde böyle çıkarıyorum. Cımbızla. Çok daha kolay oluyor. Hemen tırnağımı elime alıyorum. Ve yine dibe doğru. Şöyle kendim de göreyim. Müthiş duruyor. Oo. Hemen bunu yapayım. Evet. Bakın yandan duruşu bu şekilde olacak. Ben bu tırnakların kütlerini de çok beğeniyorum. Ee, onların duruşunu da zaten buraya koyacağım. Ama bademler de gerçekten çok güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Harika duruyorlar. Ya ben çok beğeniyorum. Diğer desenlerine de bakabilirsiniz. Boyu da çok uzun değil. Yani bir tık böyle uzun tırnak kullanmaya alışıksanız hiç rahatsız edeceğini zannetmiyorum. Şimdi hemen hızlıca diğer tarafı da takacağım. Bu arada sizi yanlardan bu tırnaklarınızın görünmesi rahatsız ediyorsa törpüleyebilirsiniz. Ama ben aynı zamanda tırnaklarımı da e, uzattığım için hiç beni rahatsız etmiyor. Bu arada şu an e, kameranın odaklamasını gördüm. Böyle yakınlaşıp uzaklaşıyorsa yine kusura bakmayın. Evet, tırnakları şöyle taktım. E, böyle desenleri farklı modeller de var. Aynı desende olan modeller de var. Ben o modelleri biraz daha fazla seviyorum doğruyu söylemek gerekirse ama bu da gayet güzelmiş. Bunda biraz renk farklılığı da var. Dediğim gibi renkler böyle geçişli. Bu tarz tırnakları seviyorsanız bunlar da gerçekten çok güzel duruyor. Bunları da çok beğendim.
Evet, tırnakları taktım, geldim. Bu şekilde duruyor. Ee, bence çok güzel duruyor. Ben yine çok beğendim. Dışarıda yaptırdığınız tırnaklardan hiçbir farkı yok ve gerçekten onlar gibi duruyor. Ve evde on beş dakikada kendiniz yapabiliyorsunuz. Hatta belki de daha kısa sürede. Eliniz alıştıkça çünkü tık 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 yapabiliyorsunuz. Ben diğer desenlerini de çok beğeniyorum. Dediğim gibi onların fotoğraflarını da buraya koyacağım. Favori tırnaklarımı göstereceğim size. Bunlar dışında da daha önceki tırnakları nasıl çıkarttığımı da size gösterdim. Çıkarmasında da hiçbir problem yok. Güzel bir şekilde tırnaklarınızı sakladığınızda da hiçbir problem olmadan kullanabiliyorsunuz. Ben çok beğeniyorum. Çok memnunum. Ama dediğim gibi başka takma tırnaklar kullanıyorsanız ve e, sıvı yapıştırıcı kullanmıyorsanız, yine bu şekilde yapıştırıcılarla kullanıyorsanız da takma yöntemi bu şekilde. E, bence sizler de gayet uzun süre kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle yakından da göstereyim size. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım güzelce gösterebilmişimdir ve e, yararlı olmuştur. Ben çok severek kullanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.